Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere parke, ağaç, parke görünümlü dekoratif bir çalışma yapacağız. Oğlumla, Hamza'yla. Oğlum şimdi malzemeyi hazırlıyor. Hamza Usta, hazırlıyor musun malzemeyi, harcımızı?
Evet.
Tamam, ne koyduk malzememize? Biraz çimento koyduk. E, Alçı koydum, sıvı alçısı ve mantolama yapıştırıcısıyla arkadaşlar bu harcı hazırlıyorum ben. E, çoğu zaman soruyorsunuz e, Özgür Usta e, malzemeyi neyle hazır, harcı neyle hazırladınız diye soruyorsunuz. Arkadaşlar harç pek çok malzemeyle hazırlanabilir. E, kuruma süresi e, önemli buralarda. Siz nasıl arzu ediyorsunuz? Kuruma süresi e, ne kadar çabuk kurusun istiyorsunuz veya ne kadar geç kurusun istiyorsunuz. Bunlar e, malzeme kullanımında önemli etkenler.
Baba.
Çimento gibi arkadaşlar hızlı priz alan malzemeler çabuk kurur. E, alçılar da arkadaşlar kendi içinde daha önce bahsetmiştim diğer videolarımda. E, sıvı alçı, saten alçı ve karton per alçı şeklinde. Karton per alçısı arkadaşlar en hızlı priz alan, hızlı kuruyan alçıdır. Yaklaşık iki üç dakika içinde priz alır ve kurur. E, sertleşir. E, saten alçı en geç kurur. Sıvı alçısı arkadaşlar orta derecede yarım saat kırk dakikada kurur. Priz alır. E, sizin yapacağınız çalışma burada önemli. Kaç dakikada kurumasını istiyorsunuz çalışmanızın. E, ne kadar e, eserinizin üzerine çalıştığınız, duvar üzerine çalıştığınız arkadaşlar bunlar e, malzeme seçiminde önemli faktörler. Malzemeyi seçerken bunlara dikkat edin. E, ben şimdi yine ufak bir çalışma yapacağım. E, büyük bir çalışma da yapılabilir başka bir duvarda. E, sizlere fikir olması açısından arkadaşlar bu çalışmayı e, hazırladım. E, iyi seyirler şimdiden. Ben e, dediğim gibi elimdeki malzemeleri birleştirerek e, burada bir çalışma yapacağım.
Bak Hamza.
E, üç malzemeyi karıştırarak. Evet Hamza Usta.
Ne?
Yapıyor musun?
Evet.
İzleyicilerimize ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Harcını hazırlıyor musun?
Evet.
Ne koydun malzemenin içine? Çimento, alçı ve mantolama yapıştırıcısıyla harcımızı yapıyoruz.
Çimento. Evet.
Başka malzemelerle yapılabilir ama biz bunlarla yapıyoruz. Arkadaşlar piyasada da e, lüks malzemeler de var. Hazır tamir e, harçları var, e, dekoratif harçlar var. Onlar da yapılabilir ama basit böyle harçlarda arkadaşlar yapabilirsiniz çalışmalarınızı. Önemli olan burada sizin e, sanatçılığınız. En iyi malzemeyi kullansanız, sanatçılık olmasa malzeme heder olur. E, ama e, iyi bir usta, iyi bir sanatçı ruha sahip bir insan çok iyi e, malzemelerde, e, eserlerde çıkartabilir. Ucuz malzemelerle. E, yüz yirmi santim. elli santim. Arkadaşlar ben dört sıra çıkaracağım. üç sıra da çıkartılabilir. üç sıra çıkarsaydım elli üçe bölecektim. Ee, üçe böleyim. Ee, elli üçe böldüğümüzde yaklaşık on yedi santim gelir. on yedi, otuz dört. Böyle yüz yirmi gelmişti. altmış arkadaşlar alalım.
Tamam.
Selamünaleyküm. Hayırlı arkadaşlar.